Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mangal tadında enfes bir fırında kızarmış tavuk hazırlayacağız. İnanın içi sulu sulu o kadar lezzetli bir tarif oluyor ki tıpkı böyle mangalda yapmışçasına harika bir lezzet. Gördüğünüz gibi mükemmel pişti. Dışı inanılmaz kızardı. Hemen malzemelerimizi geçiyoruz. Tavuklarımın üzerine yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar toz biber döküyorum. Tatlı veya acı tercihinize bağlı. 1 tatlı kaşığı kadar köri, 1 tatlı kaşığı kadar kekiğimi koydum. Şöyle 1 çay kaşığı kadar pul biberimi ve 1 tatlı kaşığına yakın sarımsak tozu ilave ettim. Sarımsak tozu elinizde yoksa 2 diş sarımsağı da böyle güzelce rendeleyip katabilirsiniz. Burada da 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ettim ve yaklaşık 1 tatlı kaşığına yakın da tuzumu ilave ediyorum. Evet, baharatlarımı şimdi karıştırıp güzelce birbirine harmanlayacağım. İnanılmaz, gerçekten çok hafif ve lezzetli bir tarif oluyor. Dışarıdan almaya artık gerçekten bu tarifle son veriyorsunuz. Güzelce hepsini harmanladım. Hemen tepsime güzelce hepsini diziyorum. Tavuklarımın hepsini güzelce dizdim. Artan sosuma da elma dilimi doğradığım patateslerimi katıp güzelce harmanlayacağım. Gerçekten çocuklarımın da bayılarak yediği bir tarif. Çok dediğim gibi ağır olmuyor ve çok lezzetli oluyor. Hepsini güzelce harmanladım ve tepsime patateslerimi de güzelce yayıyorum. Çok birbirlerinin üstüne gelmeyecek şekilde. Ve fırına vermeye hazır. Evet, tavuklarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel kızardı. İnanın mangal tadında bir tarif arıyorsanız bu tarif tam size göre. Gördüğünüz gibi içi sulu sulu, güzelce pişmiş, dışı nar gibi kızardı. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.